Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Kamu-İş Konfederasyonu ve Toplumcu Düşünce Enstitüsü tarafından Yeni ve Yeniden Kamucu Tavır ve Geleceğe Bakış Paneli düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi Perge Salonu'nda düzenlenen panelde Büyükşehir Başkan Vekili Mesut Kocagöz açılış konuşması yaptı. Büyükşehir Başkan Danışmanı Mert Batu ise konuşmacı olarak yer aldı.
Bu panel çok önemli. Zamanlaması çok iyi. Bildiğiniz gibi insanoğlu ilk önce süt istiyor, sonra ekmek istiyor, sonra iş istiyor, adalet istiyor. Geleceğe tok ve güvenle bakmak istiyor. Eğitim, sağlık, buralarda kamunun bizzat el atması gerekiyor. Bu temel gereksinimleri kamunun vermesi gerekiyor. Bu anlamda bu panel çok değerli görüyorum. Ayrıca Muhittin Başkanımız da bu konuya çok çok önem vermekte. Ona da ayrıca halkımız adına teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.